Peygamberimizin Abdullah İbni Ömer aleyhisselam diye bir arkadaşı varmış.
Пророка رضي الله تعالى عنه, довольно
Bu adam peygamberden aldığı büyük bir ilim, büyük bir iman ve doğruluk sahibiydi. Peygamberimizin Abdullah İbni Ömer aleyhisselam diye bir arkadaşı varmış.
вера свидетель сказал Абдуллах.
Bu adam peygamberden aldığı büyük bir ilim, büyük bir iman ve doğruluk sahibiydi.
Абдуллах часто шел на рынок и приветствовал находящихся там людей.
Sık sık pazara gider ve orada bulunan insanları, satıcıları, alıcıları, fakirleri selamlarmış.
Приветствовал всех встречающихся ему продавцов, покупателей, бедняков.
Bir keresinde İbni Ömer tekrar çarşıya gitmeye karar verdiğinde bir tanıdığı ona "Neden çarşıya gidiyorsun?
Ибн Умар отправиться на рынок, сказал ему:
Nasıl olsa hiçbir şey satın almıyorsun, mallara bakmıyorsun, fiyatlarını sormuyorsun, pazarlık etmiyorsun, oturup insanlarla sohbet etmiyorsun."
ты все равно ничего не покупаешь, не смотришь на товар, не спрашиваешь по цене, не торгуешься, не садишься побеседовать. Ибн Умар ответил: я иду на рынок ради салама.
Abdullah İbni Ömer cevap vermiş. Karşılaştığım insanlara selam vermek için çarşıya giderim.
Встречающимся мне именно так поступал.
İşte bu salih adamın yaptığı aynen budur.
Да будет Аллах делал.
Allah ondan razı olsun.